Merhaba arkadaşlar. Beşinci dersimizin konusu Türk Dilinin Tarihi Gelişimi iki. Bu ünitede öğrenilecek konular: bir. Yeni Türkçe Devresi, iki. Türk Dilinin bugünkü durumu ve yayılma alanları. Öğrenilecek kavramlar: Yeni Türkçe, konuşma dili, yazı dili, lehçe, şive, ağız. Türk Dilinin Tarihi Gelişimi iki. Yeni Türkçe. on üçüncü yüzyılda özellikle Moğol istilasının sebep olduğu göçler sebebiyle Türkçe aynı anda biri Harizm bölgesinde, diğeri Anadolu'da olmak üzere iki yazı diline ayrılmıştır. Yeni Türkçe devresinde farklı dil özelliklerine sahip lehçeler edebiyat dili olarak gelişme kaydetmiştir. Harizm Türkçesini Yeni Türkçe devresinde ele alabilir ve bu devreyi Kuzey, Doğu ve Batı Türkçesi olarak inceleyebiliriz. Harizm Türkçesi on üçüncü on dördüncü yüzyıllar. Ceyhun Irmağı'nın Aral Gölü'ne döküldüğü yerde Karakum Çölü ile Kızılkum Çölü arasındaki bölgede teşekkül eden Altın Orda Devleti'nin belli başlı şehirlerinde ve Kırım'da da etkili olan tarihi Türk lehçesidir. Harizm Türkçesi, Karahanlı Türkçesinin bir devamı olmakla birlikte içinde Kıpçakça ve Oğuzca ögeler bulunduran tam bir geçiş dönemi Türkçesidir. Harizm Türkçesi ile yazılmış başlıca eserler şunlardır. A. Satır altı Kur'an tercümesi. B. Mukaddimetül Edeb, Edebi öğrenime giriş. Zamahşari'nin kaleme aldığı Arapça pratik bir sözlüktür. Arapça öğrenmek isteyenlerin kolaylıkla kullanmaları için kısa cümleler ve kelimelerden oluşmaktadır. Böyle bir sözlüktür. E, Mukaddimetül Edeb başlıca beş bölümden ibarettir. bir. İsimler bölümü, iki. Fiiller bölümü, üç. Harfler bölümü. E, harfler bölümü isim ve fiil dışındaki gramer unsurlarını barındırmaktadır. dört. İsim çekimi, beş. Fiil çekimi bölümleri olarak karşımıza çıkmaktadır.
C. Kısasül Enbiya, Peygamberler Kıssaları, Kur'an-ı Kerim'de söz edilen peygamberlere ait kıssaların anlatıldığı Rabguzi mahlaslı bir kadı tarafından yazılmış eserdir. D. Muinül Mürid, Müridin Yardımcısı, İslam mahlaslı bir şair tarafından yazılmış dini, tasavvufi bir eserdir. Hüsrev Şirin, Nizami'nin aynı adlı Mesnevisinin Türk Edebiyatı'ndaki ilk tercümesidir. Kutb mahlaslı bir şair tarafından kaleme alınmıştır. Nehcül Feradis, yani Cennetlerin Açık Yolu. Kerderli Mahmud tarafından yazılan kırk hadis ve her hadisi açıklayan menkıbelerden oluşan dini, ahlaki bir eserdir. Nehcül Feradis e, te her fasıl bir hadisle başlamakta. Yani her bölüm bir hadisle başlamakta. Bu hadisin Türkçe tercümesi verildikten sonra e, tanınmış İslam alimlerinin eserlerinden söz konusu hadisin manasını etraflıca aydınlatacak mahiyeti olan menkıbeler ve hikayeler nakledilmektedir, anlatılmaktadır. Kuzey Türkçesi. Kıpçak Türkçesi on dört ile on altıncı yüzyıllar arasını kapsamaktadır. Hazar Denizi ile Karadeniz'in kuzey kesimini içine alan Türk göçleri Kuman ve Kıpçak unsurlara dayandığı için bu bölgede gelişen Türk yazı dilleri Kıpçakça temelinde bir yol izlemiştir. Kıpçak Türkçesi Avrasya'dan Orta Doğu'ya uzanan geniş bir bölgede önemli bir edebiyat dili olmuştur. Kıpçaklardan kalan eserler üç grupta incelenebilir. A. Karadeniz'in kuzeyindeki Deşti Kıpçak bölgesinde yazılan eser. Codex Cumanicus. Kumanca Bilgiler Kitabı. Deşti Kıpçak bölgesine yerleşen Kıpçak Türklerinin dili hakkında yazılmış, gramer kurallarından ve sözlükten oluşan bir eserdir. Eserde Hristiyanlığa ait ilahiler ve bilmeceler yer almaktadır. Eserin ne maksatla yazıldığı bilinmemekle birlikte yabancılara Türkçe öğretmek ya da Kumanlara ana dilleriyle Hristiyanlığı yaymak amacıyla yazıldığı sanılmaktadır. B. Memlükler devrinde yazılan eserler. C. Kırım'da yazılan eserler.
Doğu Türkçesi. Çağatay Türkçesi on beş ile yirminci yüzyıllar arasını kapsamaktadır. Timurlular döneminde İlhanlı ve Altın Orda devletlerinin kültür merkezlerinde gelişen yazı dilidir. Çağatay Türkçesinin en büyük ismi Alişir Nevai'dir. Nevai'nin beş mesnevisi ve dört divanı yanında Türkçeyi Farsça ile karşılaştırarak Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu anlattığı Muhakemetül Lugateyn yani iki dilin muhakemesi adlı ünlü bir eseri vardır. Bunların dışında Nevai, edebiyatımızın ilk tezkiresi sayılan Mecalisün Nefais yani Nefis Meclisleri adlı eserinde yazarıdır. Alişir Nevai dışında bu dönemin en önemli isimleri Sekkaki, Haydar Tilbe, Gedai, Hüseyin Baykara, Şeybani Han, Babür, Ebul Gazi Bahadır Han'dır. Batı Türkçesi, bir Eski Anadolu Türkçesi on üçüncü ve on beşinci yüzyıllar arasını kapsamaktadır. bin yetmiş bir yılında Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın Malazgirt Zaferi ile Oğuz Türkleri akın akın Anadolu'ya yerleşmeye başlamıştır. bin yetmiş beş yılında Anadolu'da Oğuzlar Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurmuştur. on üçüncü yüzyılda Moğolların Orta Asya'yı işgal etmesiyle Türkistan'da kalan Oğuzlar da Anadolu ve Azerbaycan'a göç etmişlerdir. bin iki yüz kırk üç yılında Moğolların Anadolu'yu da istila etmeleri sonucu Anadolu Selçuklu Devleti dağılmış, Beylikler dönemi başlamıştır. Bu dönem Oğuz Türkmen lehçesinin yazı diline dönüştüğü dönemdir. Ünlü gezgin Marco Polo anılarında Anadolu'dan Türkiye Minor, Küçük Türkiye, Orta Asya'dan Türkiye Major yani Büyük Türkiye diye söz eder. Yani Batılılar on üçüncü yüzyıldan beri Anadolu'dan Türkiye olarak bahsetmektedirler. on üçüncü asır zengin Türk edebiyatının filizlendiği bir yüzyıldır. Çeşitli tarihi ve sosyal sebeplerle Moğol istilasından kaçan kimi şeyhlerin Anadolu'ya gelmesi, Anadolu'da zengin bir tasavvuf inancının gelişmesini sağlamış, Anadolu çeşitli sufiler yetiştiren bir yer olmuştur.
Anadolu'ya gelen halk kitleleri başta destanları ve türküleri olmak üzere her türlü halk edebiyatı miraslarını da yanlarında getirmişlerdir. İran yoluyla edebiyatımıza giren ve Türk ülkelerinde yerli ve milli vasıflarla bezenen divan edebiyatı da ilk eserlerini on üçüncü yüzyılda vermiştir. Hoca Dehhani yalnız din dışı konularda eserler verip bu yolda kasideler ve gazeller söyleyen divan edebiyatının ilk şairlerindendir. Eski Anadolu Türkçesiyle yazılmış başlıca eserler şunlardır. on üçüncü asırda Ahmet Fakih tarafından kaleme alınan Çarhname, Sultan Veled tarafından yazılan Divan, Şeyyad Hamza tarafından kaleme alınan Yusuf-u Zeliha ve Yunus Emre'nin şiirleri. on dördüncü asırda Hoca Mesud tarafından yazılan Süheyl-ü Nevbahar, Aşık Paşa tarafından kaleme alınan Garibname, Kadı Burhanettin'in Divan eseri. on beşinci asırda Süleyman Çelebi tarafından yazılan Mevlid, Şeyhi tarafından kaleme alınan Hüsrev-ü Şirin, Bergamalı Kadri tarafından yazılan Müyessiretül Ulum ve Kitabı Dede Korkut. iki. Osmanlı Türkçesi on altı ve yirminci yüzyıllar arasını kapsamaktadır. Osmanlı Devleti'nin hüküm sürdüğü yerlerde kullanılan tarihi Türk lehçesidir. Üç dönemde incelenebilir. A. Klasik devir Osmanlı Türkçesi. on altıncı yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar süren bu dönemde edebiyatımız divan edebiyatı yani klasik edebiyat ve halk edebiyatı olmak üzere iki ayrı koldan gelişmiştir. Bu dönemde edebiyat dili Arapça, Farsça ve Türkçenin karışımından meydana gelen suni bir dil haline dönüşmüştür. Yabancı ögeler artmış, yazı dili konuşma dilinden ayrılmıştır. Divan edebiyatının başlıca temsilcileri Zati, Fuzuli, Baki, Şeyhülislam Yahya, Nefi, Nabi, Nedim, Şeyh Galip, Evliya Çelebi, Katip Çelebi, Naima ve İbrahim Peçevi'dir. Halk edebiyatının başlıca temsilcileri ise Karacaoğlan, Aşık Ömer, Erzurumlu Emrah ve Dadaloğlu'dur.
B. Tanzimat Devresi. Bu dönem Türk Edebiyatı'nın batıya yönelen ilk safhasıdır. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ilan edilen Tanzimat Fermanı'yla Türk toplumu batıya açılmış, makale, fıkra, deneme, hikaye, roman ve tiyatro gibi eserler verilmeye başlanmıştır. Yeni düşünceleri kısa sürede halka ulaştıracak olan gazeteler, yeni edebiyat anlayışında önemli bir rol oynamış ve bu yeni dönem Osmanlı Türkçesini etkilemiştir. Bu dönemin önemli isimleri Ahmet Mithat Efendi, Şinasi, Muallim Naci, Namık Kemal, Ziya Paşa, Tevfik Fikret, Cenab Şahabettin, Halit Ziya'dır. C. Yeni Lisan Devresi. bin dokuz yüz on birde Selanik'te Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Ali Canip öncülüğünde çıkarılan Genç Kalemler dergisinin hayata geçirdiği Yeni Lisan Hareketi'nin amacı milli bir edebiyat yaratmak, Arapça, Farsça tamlamaları kaldırmak, İstanbul ağzına dayalı bir yazı dili oluşturmak ve yazı dili ile konuşma dili arasındaki farkları kaldırmaktır. Türk dilinin bugünkü durumu ve yayılma alanları. Binlerce yıllık köklü bir geçmişe sahip olan Türkçe, bugün de Avrupa, Asya, Afrika gibi geniş bir coğrafyada konuşulan ve yazılan bir dildir. Başta Türkiye olmak üzere Özbekistan, İran, Çin, Kazakistan gibi ülkelerde Türk dili yoğun olarak konuşulmaktadır. Bugün dünya nüfusunun ortalama yüzde üçüne denk gelen iki yüz yirmi milyon kişinin Türkçe konuştuğu düşünülmektedir. Türkçenin geniş bir coğrafyaya dağılmasının doğal bir sonucu olarak birçok lehçe ve ağızları ortaya çıkmıştır. Lehçe, şive, ağız terimleri de şu şekilde açıklanmaktadır. Lehçe. Lehçe, bir dilin tarihi, siyasi, sosyal ve kültürel nedenlerle değişik bölgelerde zamanla ses yapısı ve kelime hazinesi bakımından önemli farklarla birbirinden ayrılan kollarından her biridir. Şive, söyleyiş özelliği. Ağız, bir dilin veya lehçenin yazı diline oranla ve çoğunlukla ses, bazen de anlam ve söz varlığı bakımından birbirinden az çok ayrılan konuşma biçimleri.
Türkiye Türkçesinin İstanbul ağzı, Aydın ağzı, Konya ağzı gibi. Bugün Türk lehçelerinin bir kısmı konuşma dili olarak, yirmiye yakını da yazı dili olarak kullanılmaktadır. Bir dilde ağızdan ağıza değişen, yazı dilinden farklı söyleyiş özellikleri taşıyan dile konuşma dili, bir dilin lehçe veya ağızlarından birinin zaman içerisinde ortak hale gelmesi ve yazılmasıyla kurulan dile de yazı dili denir. Günümüzde Türkiye Türkçesi, Kırgız Türkçesi, Azeri Türkçesi, Tatar Türkçesi gibi diller yazı dili olarak kullanılırken Horasan Türkçesi, Halaç Türkçesi, Salar Türkçesi gibi sadece konuşma dili olarak kullanılan Türk lehçeleri bulunmaktadır. Türk lehçelerinin sınıflandırılması Türk dili çalışmalarında önemli bir yer tutmaktadır. Lehçelerin tarihi, coğrafi ve fonetik verilerinden yola çıkılarak birçok sınıflandırılması ortaya konmuştur. Türkçe ile ilgili ilk sınıflandırmayı Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ü Türk adlı eserinde yapmıştır. Çok çeşitli sınıflandırmalar yapılsa da Türk dilinin çağdaş lehçelerini altı grupta toplayabiliriz. bir. Bulgar grubu. Rusya Federasyonu'na bağlı özerk bir cumhuriyet olan Çuvaşistan'da, Tataristan ve Başkurdistan'da konuşulan Çuvaşça bu grubun çağdaş lehçesidir. iki. Oğuz grubu. Oğuz grubunun çağdaş lehçeleri şunlardır. A. Türkiye Türkçesi. Türkiye, Irak, Suriye, Kıbrıs, Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Avrupa, Amerika, Avustralya ve çeşitli Arap ülkelerinde konuşulan çağdaş lehçedir. B. Gagavuz Türkçesi. Moldova Cumhuriyeti'nin güney kesiminde, Ukrayna, Romanya ve Bulgaristan'da konuşulmaktadır. C. Azeri Türkçesi. Azerbaycan Cumhuriyeti'nde ve İran'ın bir parçası olan Güney Azerbaycan'da konuşulan lehçedir. Halaç Türkçesi. Halaçlar İran'da Tahran'ın iki yüz kilometre güneyine düşen Kum ve Arak kentleri dolaylarında yaşarlar. Halaç Türkçesi, Halaçlar tarafından konuşulan lehçedir.
Horasan Türkçesi, İran'ın Horasan bölgesinde konuşulan lehçedir. Türkmen Türkçesi, Türkmenistan Cumhuriyeti, Horasan, Afganistan ve Pakistan'da konuşulan lehçedir. Uygur grubu. Uygur grubunun çağdaş lehçeleri şunlardır. A. Özbek Türkçesi, Özbekistan, Afganistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Türkmenistan Cumhuriyetlerinde konuşulur. B. Yeni Uygur Türkçesi, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Doğu Türkistan bölgesinde Uygur Türklerinin konuştuğu lehçedir. Sarı Uygur Türkçesi, Çin'in Gansu eyaletinde konuşulan lehçedir. Salar Türkçesi, Çin'in Çinhai, Gansu eyaletleri ile Doğu Türkistan'da konuşulan lehçedir. dört. Kıpçak grubu. Çağdaş lehçeleri şunlardır. A. Karay Türkçesi. Polonya, Litvanya ve Kırım'da Musevi Karay Türklerinin konuştuğu lehçedir. B. Kırım Türkçesi. Kırım ve Romanya'da konuşulan lehçedir. C. Karaçay-Balkar Türkçesi, Kuzey Kafkasya'da konuşulan Türkçedir. Ç. Kumuk Türkçesi, Kuzeydoğu Kafkasya ve Dağıstan'da konuşulan lehçedir. D. Tatar Türkçesi, Rusya Federasyonu'na bağlı Tataristan Muhtar Cumhuriyeti'nde ve Kırım'da konuşulmaktadır. E. Başkurt Türkçesi, Rusya Federasyonu'na bağlı Başkurt Muhtar Cumhuriyeti'nde konuşulan lehçedir. Kazak Türkçesi, Kazakistan Cumhuriyeti'nde ve Doğu Türkistan'da konuşulan lehçedir. Kırgız Türkçesi, Kırgızistan ve Doğu Türkistan'da konuşulan çağdaş lehçedir. Karakalpak Türkçesi, Özbekistan Cumhuriyeti'ne bağlı Karakalpak Muhtar Cumhuriyeti'nde konuşulur. Nogay Türkçesi, Rusya Federasyonu'na bağlı Dağıstan, Karaçay-Çerkez, Çeçen, İnguş Muhtar Cumhuriyetlerinde yaşayan Nogay Türklerinin dilidir. Güney Sibirya grubu. A. Altay Türkçesi. Rusya Federasyonu'na bağlı Dağlık Altay Özerk Bölgesi'nde konuşulur.
Hakas Türkçesi, Rusya Federasyonu'na bağlı Hakas Muhtar Cumhuriyeti'nde ve Çin'de konuşulmaktadır. Şor Türkçesi, Hakas Muhtar Cumhuriyeti'nde yaşayan Şor Türklerinin dilidir. Tuva Türkçesi, Rusya Federasyonu'na bağlı Tuva Muhtar Cumhuriyeti'nde yaşayan Tuva Türklerinin dilidir. Kuzey Sibirya grubu. Bu grubun lehçesi Yakutçadır. Rusya Federasyonu'na bağlı Yakut Muhtar Cumhuriyeti'nde yaşayan Yakut Türklerinin dilidir. Evet, burada bir tablo yer almakta. Yakınlaştırıp bakarsak Türk dilinin gelişim alanlarını gösteren bir tablo bulunmakta arkadaşlar. Destekleyici okumalarımız ve kaynaklarımız burada yer almakta. Bir sonraki derste görüşmek üzere.